Öğretmenlerim, edimsel koşullanma ile ilgili yine önemli kavramlarımız kademeli yaklaşma, zincirleme. Bunları da vermekte fayda var. Kademeli yaklaşma ile ilgili sorular geliyor, bilginiz olsun ve yine sorulabilir. Tabii siz bunu sistematik duyarsızlaştırma ve eşikle karıştırıyorsunuz. Bu arada onları da çıkartmış olayım. Öncelikle kademeli yaklaşma dediğimiz olay arkadaşlar. Şu detayı unutmayacaksınız. Amacını bileceksiniz arkadaşlarım. Bunun amacı nedir? Yeni bir davranışı öğretmektir. Bakın, yeni bir davranışı öğretmek için o davranışı alt basamaklara bölüp her adımda ödüllendirme yapıyorsanız biz buna kademeli yaklaşma adını veriyoruz. Dikkat edin, davranışı alt basamaklara bölüp her adımda ödüllendirme yapmaktır. O yüzden sana kademeli yaklaşma ile ilgili iki tane soru soracağım şimdilik. Bunları bileceksin. Bir, amacı neymiş arkadaşım? Yeni bir davranışı öğretmektir. Psikomotor olacak tabii ki. Bu bir. İkinci olarak şöyle bir soru sorayım. Peki kademeli yaklaşma ile ilgili ilk yapılması gereken şey nedir diye soracak olursam, birinci olarak hedefin ortaya konulmasıdır. Bunu da bileceksiniz. Yani ilk önce hedefi ortaya koyacağız. Pekala, kademeli yaklaşmadaki en önemli unsur nedir diye bir soru gelirse, burada ise en önemli unsur her adımda verilen ödüllendirmedir. Yani biz davranışı önce belirliyoruz, bunu alt basamaklara bölüyoruz, sonra her adımda ödüllendirme yapıyoruz. Bununla ilgili birçok örnekleme var tabii ki ama zincirlemeden de ayırmanız gerekiyor. Bakın, zincirlemedeki olay yeni bir davranışı öğretmekten ziyade değişmeyecek sırayla belli davranışları sergilemektir. Bakın, değişmeyecek sırayla. Mesela bununla ilgili nasıl örnek veririz? Araba sürme mesela. Araba sürme davranışı nedir? Değişmeyecek sırayla yapılan bir eylem değil midir? Önce birçok uyarıcı varken kapı senin için önemlidir ve o kapıyı açman gerekir. Daha sonra koltuğa oturman gerekir. Daha sonra işte kontağı çalıştırman gerekir, gaza basman gerekir, neyse artık. Sonuçta bu şekilde değişmeyecek sırayla beraber davranış sergilemek derken zincirleme olur. Bir tane davranışı çekerseniz o davranış tamamen bozulur zincirlemede. O nedenle ayırt edici uyarıcılar önemlidir zincirleme içerisinde. Çünkü her seferinde yeni bir ayırt edici uyarıcı karşımıza çıkar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer bir önemli nokta ise burada kademeli yaklaşmayı siz sistematik duyarsızlaştırmadan vesaire ayırmanız gerekiyor. Bakın, sistematik duyarsızlaştırmanın amacı korku ve fobiyi ortadan kaldırmaktır. Yani alakası bile yok. Eğer korku ve fobiyi biz aşamalı şekilde ortadan kaldırıyorsak evet, sistematik duyarsızlaştırma diyebiliriz. Ve burada ödül mödül yok arkadaşlar. Dikkat edin bu detaya. Yani klasik klişe örneğimizi verelim. Çok burada uzatmayalım ama amacımız kısa kısa videolar. Denizden korkuyorsun arkadaşım. Deniz korkunu ortadan kaldırmak için önce seni denizde gezdiriyoruz. Deniz kenarında. Daha sonra ayağını suya sokuyoruz. Yavaş yavaş biraz daha girmeni sağlıyoruz. Bu şekilde olursa arkadaşlar bu sistematik duyarsızlaştırma olur. Bakın ne yaptık? Korkuyu aşamalı şekilde ortadan kaldırdık. Ama eğer şöyle bir şey kurgularsak, bana yüzmeyi öğreteceksiniz arkadaşlar. Yüzmeyi öğretmek için ne yapıyorsunuz mesela? İlk önce bir kulaç attığımda bana bir çikolata veriyorsunuz. Daha sonra iki tane kulaç attığımda iki çikolata veriyorsunuz. Bu sefer ayaklarımla beraber destek yaptığımda üçüncü çikolatayı veriyorsunuz. Bu şekilde bana yüzme davranışını kazandırırsanız ne olur? Kademeli yaklaşma olur. Anlaşıldı mı? Hocam peki eşik yöntemi nedir? Bakın, eşik yöntemi ise bir alışkanlık değiştirme yöntemidir. Burada ise arkadaşlar ödüllendirme yapmadan azar azar vererek alışkanlığı değiştireceğiz. Ödül olmadan, bakın dikkat edin ayrıntıya.
Ne olabilir pekala? İşte ne olabilir? Şöyle değerlendir. Mesela evet yürüyüş yapıyorum ben. Yürüyüş yapma alışkanlığınız yok diyelim. Yürüyüş yapma alışkanlığınız yok. O yüzden biz size şunu yapıyoruz. Bir gün işte atıyorum 5 metre yürümenizi istiyoruz. Daha sonraki gün 10 metre yürümenizi istiyoruz. Başka bir gün 300 metre, 500 metre yürümenizi istiyorum. Bu şekilde bakın ne yapıyorum? Azar azar uygulayarak, azar azar vererek bu alışkanlığı kazanmanızı istiyorum. Bunu ise eşik yöntemiyle bağdaştırabiliriz değerli öğretmenlerim.